Berk.
Seconds later, or I guess I think it's like 0.7-ish seconds later, maybe.
Evet, selamlar.
Yoru.
Yeteneği mouse'unuzun sol kliğine basarak kullanırsanız ayak izleri direkt olarak baktığınız yöne doğru gitmeye başlıyor. Fakat yeteneği onun yerine sağ klikle kullanırsanız baktığınız yere doğru yeteneğin henüz aktifleştirilmemiş bir versiyonunu bırakıyorsunuz ve aynı Killjoy'un sarmal bomba yeteneği gibi bu ayak izlerini map'in herhangi bir yerinden istediğiniz zamanda etkinleştirebiliyorsunuz. Bu da aslında rakipleri yanıltmak üzerine kurulmuş bir yeteneğe biraz daha taktiksel çeşitlilik veriyor. Bu arada bu yanıltıcı ayak izi yeteneğimizin marketteki fiyatı 100 kredi olacak. Yoru'nun bir diğer yeteneği ise bir flash yeteneği. Evet, doğru duydunuz, Yoru'nun da bir flash yeteneği olacak aynı oyundaki diğer birçok karakter gibi. Fakat bu flash'ı kendine has kılan başka bir özellik de var. Yoru'nun flash yeteneği herhangi bir zeminden sektirilebiliyor. Hatta sızdırılan videodan da anladığımız kadarıyla eğer ki flash özelliğini bir yerden sektirmeden direkt olarak havaya doğru atarsak yetenek bir süre sonra patlamadan direkt olarak havada yok oluyor. Ve yine videodan görüyoruz ki flash'ın patlamasını tetiklemek için tuşa tekrar basma gibi bir durum da söz konusu değil.
Çok iyi.
Yani bu görüntülerden yapabileceğimiz çıkarım bu flash özelliğinin patlayabilmesi için herhangi bir zeminden sekmesi gerektiği. Yüksek ihtimalle bir zeminden sektirildikten sonra flash kendisi belli bir süre sonra patlıyor. Dolayısıyla Yoru'nun flash özelliğinin kullanımı diğer flash karakterlerinin aksine biraz daha kompleks olacakmış gibi hissediyorum.
2 saniye mi sürüyor acaba patlama? Yani çarpıyor sonra tık evet patlıyor herhalde.
Bakalım bunu zaman gösterecek. Aynı zamanda bu yetenekten bir roundda 2 adet satın alınabilirken yeteneğin fiyatı da 200 kredi. Yoru'nun sıradaki yeteneği bir ışınlanma yeteneği. Karakter bu yeteneği kullanarak istediği bir yere bir ışınlanma noktası bırakıyor. Sonrasında ise haritanın başka istediği herhangi bir yerine gitse bile süresi bitmeden yeteneği kullanma tuşuna tekrardan basarak bırakmış olduğu ışınlanma noktasına dönüyor.
Hazır mı?
Bu yeteneği kullanmanın da aynı yanıltıcı ayak izinde olduğu gibi iki tane şekli var.
Aynen gelmiş kardeşim. Let's go o zaman.
Peki o başlat.
Eğer ki yeteneği mouse'unuzun sol kliğine basarak kullanırsanız attığınız ışınlanma noktası atarken baktığınız yöne doğru sabit hızda ilerlemeye başlıyor.
Sol kliğiyle.
Bu sayede olduğunuz noktadan çok daha uzak yerlere de bu ışınlanma noktasını atabiliyorsunuz.
Peki onu kırabiliyorlar mı acaba?
Yeteneği sağ klikle kullanırsanız da bu ışınlanma noktasını direkt olarak baktığınız yere koyuyorsunuz. Işınlanma yeteneği Yoru'nun imza yeteneği olacakmış gibime geliyor ve benim de çok hoşuma gitti açıkçası. Aynı zamanda yetenek aynı Jett'in dash yeteneği gibi her roundda bedavadan aldığınız ve 2 kill karşılığında tekrardan kullanabildiğiniz bir yetenek, haberiniz olsun.
Pasif oymuş.
Evet, gelelim Yoru'nun son yani ulti yeteneğine. Karakterin ultisini kullanarak rakiplerinize karşı tamamen görünmez ve hasar almaz bir hale geliyorsunuz.
Evet kırılır. Kırılsın zaten bir zahmet ya. Bak bak hem görünmez hem hasar olmaz.
Aslında Reyna'nın ultisi açıkken kullanabildiği görünmezlik haline çok benziyor her açıdan. Bilmiyorum, nedense ışınlanma yeteneği bile çok daha güçlü bir yetenekmiş gibime geliyor. Ama belki de bu sadece bir sızıntı videosu olduğu için analiz edemediğimiz farklı bir şeyler de vardır ultide. Bunu da yine oyunla birlikte göreceğiz.
Bu arada büyük ihtimal bu akşam bize bu şey anlatacaklar.
Aynı zamanda şunu da belirteyim.
Dur bakalım bir izleyelim.
Ultiyi açabilmek için 7 adet ulti slotunu da doldurmamız gerekiyor. Evet, Yoru sızıntılardan anladığımız kadarıyla aşağı yukarı böyle bir karakter. Açık konuşmak gerekirse beni Skye'dan çok daha heyecanlandıran bir karakter oldu Yoru. Dilerseniz geçelim yeni gelecek olan sızdırılan arayüz ve Battle Pass'e. Evet, şu anda karşımda büyük bölüm 2 güncellemesiyle birlikte geleceği sızdırılan yeni arayüz ve Battle Pass ile ilgili sızıntı videosu var. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan direkt olarak videoyu başlatayım. Zaten gördüğünüz gibi oyunu açarken bile karşımıza çok daha farklı bir görsel çıkıyor bundan sonra. İçerisinde yeni karakteri Ve arka planda da böyle Icebox'tan esintileri barındıran,
Eldivenler nasıl? Eldivenler çok iyi ya.
Başlatsana.
Güzel olmuş.
ardından bizim klasik zaten uyarı yazımız çıkıyor.
Evet. Ver beyaz.
Uyarı yazısının ardından da çok güzel bir ana sayfa animasyonu karşılıyor bundan sonra bizi. Zaten önde de şu yeni karakterimiz Yoru bize böyle
Ne dedin, duymadım. Alo. Geliyor mu?
Başlat chat'i.
selam çakıyor. Arka planda Icebox'tan yine esintiler var. Ana sayfa animasyonunun ardından da şimdi Battle Pass gelecek.
Maçı başlat kanka.
Tamam kardeşim, bir saniye başlatıyorum.
Aynen öyle. Battle Pass skinlerine yavaştan bakabiliriz. İlk skin paketimiz bu.
Canikom. Şeyi versenize.
Bulldog'da olan. Pek beğenmedim.
Oha, her şeyi çekmişler ya.
Daha fazlası çıkacak karşımıza.
Rip'in
Bucky'de bir tane grafiti
FBBTV hoş geldin.
Attım abi ben sana özelden.
skin paketinden görüyoruz.
Aa, bana attın değil mi?
Adı grafiti değil muhtemelen skin paketinin ama olsun, ben öyle diyeceğim.
Evet. Tamam da dur.
Sonrasında da Ghost silahında benim sarı skinler olarak adlandırdığım skinlerden bir
Onu şimdi oyundan versem kopyalayamaz. Nasıl yapacak oğlum?
Çok kötü.
tanesini görüyoruz. En hoşuma gidenlerden bir tanesi de o oldu.
Çok şey.
Onun ardından zaten klasik ödüller. Ardından Shorty'ye bir
Ver ya kopyalar, niye kopyalayamasın?
AS.
grafiti skin'i var. Henüz grafitinin güzellerine gelmedik.
Oğlum
Birazdan çok güzel bir grafiti skinimiz olacak. Benim beğenmediğim skin paketinden Spectre var.
Tırt, tırt.
Ardından Judge'ın yine sarı skinlerinden bir tanesi var.
Twitch'ten <laughs> dur.
Hiç fena değil. Bunları hızlı geçiyorum. Çünkü en beğendiklerimden bir tanesi şimdi geliyor benim.
Yani.
Gelsin bakalım. Bu arkadaş benim en beğendiğim oldu. Grafitili operatör.
Evet, bu güzel olmuş AF.
Bu kadar güzel bir skinin Battle Pass'te olması beni şaşırttı açıkçası.
Mantıklı.
Devam edelim dilerseniz.
Olay bu yani.
Demek ki bu Battle Pass'te böyle bir şey geliyorsa yeni şeyle chapter'la beraber anasını sikecek ortalığı.
Zaten bir takım güzel kartlarımız var. Silah
Zaten ne sesi lan? Zaten Chapter 2 ile beraber şey gelmişti, bu bizim siyah ses neydi? Siyah ses diyorum. Siyah silah neydi? Bizim aldığımız Phantom. Anomali miydi?
Anomali.
Anomali gelmişti mesela.
Anomali kanka sen de al.
Yeni chapter'la beraber. Büyük ihtimal burada da güzel bir şeyle başlarlar.
uğurlarımız var. Ardından gelen bir sarı Ares seçimi görüyoruz. Gayet güzel olmuş. Sarı skinler yaratıcı olmuş grafitiyle birlikte.
Ben hala bir tek AP'yi beğendim.
Ve sonrasında yeşil Guardian görüyoruz.
Bu da fena değil. O ne lan?
Bu yeşil skinler nedense gerçekten hiç ısınamadığım skinler oldu.
Araba maraba gelmiş ya. Allah'ım yarabbim.
Ardından yine grafitiden güzel bir şey göreceğiz. Grafitili Odin'imiz var. Yine en az operatör kadar güzel olan ama üstünde de uzun uzun durmayacağım bir skin. 45. seviyede güzel bir Phantom'umuz var. Yani çok da güzel değil ama ağız alışkanlığı. Sonrasında da bıçağımız gelecek. Bıçağı siz beğendiniz mi? Bunun çıkarışını falan göstermemiş videoda. Nedense benim şimdiye dek Battle Pass'lerde gördüğüm en zayıf bıçak skin'i diyebilirim. Muhtemelen çıkarması da standart bıçağın çıkarmasıyla aynıymış gibime geliyor. Belki de beni şaşırtırlar ve kendine has farklı bir çıkarma animasyonu da getirirler bu bıçağı.
Beyaz.
Bilemiyorum. Devam edeceğim.
Evet. Pardon
Bakalım.
Kardeşim senin
ya.
Sonrasında da bir klasiğimiz var yeşillilerden.
şu start butonuna bas artık.
Sonra zaten son beşliğe geldik.
Unuttum.
Kahve bitti amına koyayım.
Son beşlide de böyle bir oyuncu kartımız var. Arabalı marabalı. Bu arada bu yeşil skinler şu anda Phantom'da
Allah Allah.
Oo, serverlar çok kötü sanırım.
gördüğünüz gibi 4 farklı renk stilini içeriyor.
Bir saniye.
Yeşil olan en kötüsü bence.
Aa dur. Tamam söyle.
Bu sarı olanın gideri var.
Ne koyayım? Oğlum kırmızı.
Yo, benim için değil.
Pembeli
Zeon'un kırmızı.
Zeon, aynen.
beyazı pek de sarmadı. Sarı olanın gideri var.
Oğlum sen nereden oynuyorsun?
Ben sarıyı çok severim, anlamışsınızdır zaten. Bunun yanında şöyle çok güzel kırmızılı kırmızılı elma şekeri renginde bir skin paketimiz var. Bunlardan bir tanesi Shorty. Ardından farklı bir skin paketiyle bir Frenzy geliyor. Bu da içerisinde farklı stilleri içermeyen ama hiç de fena olmayan bir skin paketi olmuş. Bununla birlikte Sheriff'in yine elma şekeri rengindeki skin paketinden bir tane skin'i var. Onunla da birlikte yine bu elma şekeri renginde Stinger'ımız var. Spectre'nin yine diğer skin paketinden bir skin'i var. Fena değil. Bunun da üstüne Bucky'nin yine aynı skin paketinden bir skin'i ve aynı zamanda yine kırmızılı da bir skinini görüyoruz.
Bence bomboş bir Battle Pass.
Devam edelim. Bulldog fena değil, fena görünmüyor.
Onunla birlikte aynı skin paketini çok beğenmişler.
Yani bak,
Vandal'a da koymuşlar fakat Vandal'ın bu elma skin'i rengindeki hali çok çok hoşuma gitti. Muhtemelen direkt olarak havada kapacağım skinlerden bir tanesi bu da.
bunlar çok güzel ama Battle Pass harbi bomboş.
Ardından Yoru karakterinin kontratına geçiyoruz. Kontratta karakterin kendisi ve en sonda çıkan Şerif dışında çok da böyle kasmaya değer bir şey göremedim. Karakterin <laughs> kendisini zaten gördük. Şerif de yine böyle saatlerinizi ayırıp kasacağınız, özellikle abi bu Şerif'i istiyorum diyeceğiniz bir şerif değil ama oyundaki en iyi karakter kontratı skinlerinden bir tanesi olduğunu da söylemek lazım. Hiç fena görünmüyor. Evet, bu sızıntı videomuz da bu şekildeydi. Özellikle yeni gelecek ajan olan Yoru beni
Yani diyebiliriz. Ama bana soracak olursanız yani bu çok etkiler mi atak tarafında? Yani hani kompların arasında böyle kesin görebileceğiniz düşünüyorum. Şu ability'lere tekrar bakalım. Yani nerede alabilirsin mesela? Düşünüyorum. Fake step. Okey abi. Flash.
görünmezlik haline çok
Hani meta'ya girecek mi acaba yani? Meta'ya neyin yerine girecek? Atıyorum Bind oynuyorsun abi. Raze'in var. Sovan var. Cypher'ın var. Smoke'un var. Bir tane daha mı atak, bir tane daha mı defans şimdi? Olabilir yani, bakacağız. Meta'ya nasıl ayak uyduracağı önemli. Skye zaten alınmıyor ki. Skye zaten meta olamadı ya. Yazık garibim geldi öyle. Şey olmadı. Breach'in yani olmaz, imkanı yok. Bir flash yok mu oğlum adamın? İki flash'ım var. Yine fark etmez. Yine sok yeterli değil ki. Osman.